Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Trabzonspor'umuzun bugün maçı var. Eyüpspor'la Trabzon arkadaşlar maç. Trabzonspor'umuza başarılar. İki takıma da başarılar. Böyle arkadaşlar maçtaki videoları, oyun videoları gelir arkadaşlar. YouTube kanalımıza da abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz. İyi ki varsınız. Maç, böyle arkadaşlar maçtaki videolara gelir. Takipte kalalım. Kanalımıza da abone <clears throat> abone like, like unutmayalım. Böyle arkadaşlar maçtaki videoları gelecek. Seviliyorsunuz, iyi ki varsınız. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. İnşallah bugün Trabzonspor'umuz da maçı kazanır. Kazanmak istiyoruz inşallah. Böyle arkadaşlar maçtaki videoları gelecek. Takipte kalalım. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz. Videoyu beğenin, komple videoyu izleyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Başarılar Trabzonspor.
İlk düdük sesi geldi.
Başarılar Trabzonspor.
Maç başladı.
Başarılar Trabzonspor. Hadi Trabzonspor, vurdun gol olsun.
Mehmet Yam.
Hadi Trabzonspor.
Şık bir şekilde aldı önüne ve tam arkasına doğru gönderdi. Şimdi ceza alanı üzeri gol pozisyonu. Şut, Uğurcan çıkardı ikinci hamle. Emre atağı devam ettirmek istiyor. Tayfun aldı. Döndü eksen etrafında. Ceza alanı. Tekrar Emre'ye. Uzak noktaya. Uğurcan çıktı. Kafayla müdahale, korner. Son anda Savic. Paslaşarak kullandılar. Pas geriye doğru. Umut. Orta hazırlığı sert gönderdi Emre. Karambol anı ceza alanında ilk müdahale savunmadan. Bu arada bir sakatlık var. Oyun devam ediyor.
Hiçbir şey. Bunlar nasıl ki?
Pozisyonu izliyor değişik açılardan Mehmet Türkmen.
E, el var.
Ve penaltıyı verdi. İşaret geldi.
Hadi Uğurcan Çakır kurtar.
Mehmet Yam. Mehmet Yam geldi. Vurdu, direkten döndü. İkinci hamle. Uğurcan çıktı, müdahale etti.
Aferin Uğurcan Çakır be.
Penaltı kaçtı Mehmet Yam.
Aferin Uğurcan Çakır be. Aha kaçırdılar, penaltıyı kaçırdılar.
İşte Mehmet Yam böyle geldi.
Aferin Uğurcan be.
Sağına doğru Uğurcan'ın direkten dönen top.
Kaleye de aferin. Kale direğine de aferin be.
Bir şans.
Sağ doğdu.
Çok güzel ve penaltıyı kaç kaçırdılar.
Ampem değerlendiremedi bu fırsatı.
Alkışlayalım. Çok güzel kaçırdılar penaltı.
Robin Yalçın. Tek topta başarı var.
Böyle arkadaşlar maçtaki videoları geliyor arkadaşlar.
Emre'den Ruben Vezo geniş hareket alanında buldu. Sokuluyor ceza alanına, verdi pasını.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayalım.
Ceza alanı bir vuruş Uğurcan Mehmet Yam.
Hadi Uğurcan hızlı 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 oynatır.
Uğurcan kale alanında kontrol etti. Hemen kaleci vuruşunu kullandı. İleriye doğru havalandırdı. Nwakaeme'ye doğru etkili bir şekilde gönderdi. Nwakaeme ortaya döndü. Edin Visca. Visca vurdu Berke. Edin Visca Berke. Yine paslaşıldı. Bir orta daha geliyor uzak noktaya doğru. Berke çift yumruk ceza alanı dışı.
Vur.
Mustafa kaleye baktı. Şut dışarıya. Mustafa İskender. Emre şu ana kadar ikili mücadelelerde etkinliğini gösteriyor. İçeriye doğru gol pozisyonu. Şut dışarıya. Bir şans daha.
Dışarı at.
Geride Mustafa var yine. Mustafa'nın pası Nwakaeme. Ceza alanında vuruş. Geçemiyor yine rakibini. Karambol anı. Penaltı beklentileri, oyun devam ediyor.
Hoca el el eli çarpıyor.
Hakeme döndü Nwakaeme.
Bakayım.
Yalçın tehlikeyi uzaklaştırmıştı.
Buraya vuruyor. El değil mi hoca bu be?
Penaltı bekledi. Nwakaeme. Altı oyuncu rakipler alanda, orta geliyor içeriye. Bir kafa dışarıya üstten. Mehmet Yam bomboş kaldı. Kafayı vurdu sana out.
Arkadaşlar ikinci yarı başladı.
Mustafa orta şans arayacak. Buldu o fırsatı, yaptı ortayı Banza'ya doğru, Banza yerde. Oyun sürüyor. İşte pozisyon.
Hoca kafa vuruyor. Kafa kafa. Hocaya kafa vuruyor ama.
Top kaybı Muhammed Can. Şimdi Nwakaeme. Savunma dengesiz yakalandı. Ortaya doğru şut ve gol!
Gol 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 gol.
Top ağlara gitti. Trabzonspor Lundstram'la bir sıfır önde.
Çok güzel gol attı be. beş numara be. Geçen,
Lundstram attı. elli dokuzuncu dakika.
geçen de gol attı. Aynı şekilde ikinci golü oldu be. Oyuncunun ikinci golü oldu be.
Hata pahalıya mal oldu Eyüpspor'da.
Çok güzel gol attı. Çok güzel gol. Yabancı oyuncu. Sarı saçlı. Çok güzel gol.
John Lundstram attı.
Gol gol gol.
Trabzonspor bir, Eyüpspor sıfır.
Gol gol.
İşte Berke'nin uzun mesafeli pası. Nwakaeme baskıya geliyor. Rakibinin pozisyonunu bozuyor. Muhammed Can'dan Nwakaeme. Bekletmeden içeriye bomboş. Ve soluna doğru Berke'nin Lundstram. Yalçın geriye döndü. Umut. Ceza alanı dışına. Şimdi uzak mesafe. Vuruş direkten dışarıya. Mükemmel bir şut. Harikulade bir şut. Şans anı Trabzonspor için Emre Mor.
Çok uzaktan böyle yokladı kaleyi. Nefis bir vuruş. Direğe çarpan top dışarıda. Edin Visca sokuluyor ceza alanına. Ortadaki boşluğa Muhammed Çam'dan önce müdahale. Ozan soldaki boşluğa. Nwakaeme. Muhammed Çam yanında kaleye. Şut dışarıya. Anthony Nwakaeme. Muhammed Çam'a doğru. Pası yerini bulmadı. Prince'e kaldı. Onun pası. Şimdi Mehmet Yan. Ondan Emre Mor'a. Yine açı aradı. Buldu. Kaleye baktı. Vuruş dışarıya. Umut Meraş. Şimdi Prince. Ceza alanı orta hazırlığı. Orta geldi. Uğurcan çıktı. Uğurcan. Son anda ikinci hamle bu arada ceza alanı içinde. Bir sakatlık tehlike sürüyor. Bir vuruş röveşata dışarıya. Emre Akbaba. Batagov da yükselmişti. Yerde buldu kendini bu pozisyondan sonra. İşte yaşananlar. Muhammed Çam kontrol. Sıyrıldı Dorukhan'dan, verdi pasını, şut şansı, vuruş dışarıya. Nefis bir vuruş.
Yeni transferlere baksana lan, çok güzel şut çekiyor abi.
Top asfalta dışarıda. Danilo Sikan.
Yeni transferler.
Berke gönderdi, uzun gönderdi. Lundstram sol kanada açıldı. Mustafa ve doksan dakika tamamlandı sevgili seyirciler. Maç bitti. Trabzonspor kazanıyor.
Böyle arkadaşlar, böyle arkadaşlar maçtaki videolara gelebilir. YouTube kanalımıza abone like atmayı unutmayalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelecek. Takipte kalalım. Bildirim zilini açarsanız seviniriz. Tertemiz şampiyon Bursa Trabzon, bak ikisi burada arkadaşlar. Böyle arkadaşlar maçtaki videolar gelir. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. Kanalımıza abone like atmayı unutmayalım. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Bildirimleri açarsanız videoda arkadaşlar beğenin. Seviliyorsunuz, iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Bay bay.